Bugün Ramazan'a bir şaka yapacağım. Bakalım inanacak mı bana? Hadi başlayalım. Aa, kapı açıldı. Herhalde Ramazan geliyor. Hızlı olmam. Eve dağılsın ki bir şey geldiği görünsün değil mi? Dağıtalım dağıtalım. Her yer her yer olması lazım. Tamam. İnandırıcı olsun bir kere canım. Ay sen buraya gel. Ay buraya atalım. Bunu böyle ben nereye yatayım? Ben buraya yatayım dur.
Şşt, cik cik. Anneniz nerede? Söyleyin ona karnım acıktı. Kalk kalk başka bir şey yok. Bebeğim, aşkım. Bebeğim ne oldu? Bebeğim, aşkım.
Aşk.
Ne yapıyorsun?
Ne zaman geldin?
Şimdi evin bu haline ne oldu buraya?
Eve hırsız girdi.
Hırsız mı girdi?
Evet.
Neyi çaldı?
Bilmiyorum. En son tavayı vurdu kafama kaçtı. Şuna bak ya, benden önce gitti kartlarına bakma ya. Şu futbolcu kartlarına ne anlıyorsa insan bir karısıyla ilgilenir ya. Bu ne? Lan ben sana sorarım ama. Ya aşkım buraya gelsene bir çabuk ol.
Ne diyorsun ya?
Burayı temizle, sana kartlarını vereyim.
Sen sakladın değil mi?
İyi de hırsız eve altın gibi gıdaları çalmak için gelir. Senin kartlarının ne işi var?
Benim futbolcu kartlarım altından daha değerli.
Ne değerlisi ya, bir işe yaramaz kağıt parçası. Hadi buraya.
Onlar benim hayallerim.
Tamam, burayı temize vereceğim. Hadi.
Neyse bu şimdi gelince ondan carcur carcur başlar. Şöyle yapayım, temizleyeyim ben.
Ne yapıyorsun sen? Ben böyle mi temizliyorum evi? Hiç görmedin mi benden? Çabuk örtüler örtüsüne.
Kartlarım nerede?
Kartlar.
Futbolcu kartlarım nerede?
Ee, bilemiyorum.
Hı?
Ama hırsız çalmış dedim.
Niye ne kız? Kırayım mı kafanı? Nereye sakladın?
Bak kafamı bozma lan benim. Ver lan tavamı. Bu tava benim benim. Bana ziymetli bu. Çabuk burayı.
Kartlarım nerede kız?
<laughs> Çabuk burayı temiz.
Çabuk bana kartlarımı getir.
Getirmiyorum lan. Var mı diyeceksin? Buralar temizlenecek, kartlar öyle. Kırarım kafanı lan. Bana artistlik yapma. Ay gücüm de yetmiyor sana. <laughs> Bak telefonum kırılacak lan. <laughs> Depresyondayım ben. Depresyona sokma beni. Temizle. Temizle. Çabuk.
Çabuk kartlarımı getir.
Bana ne? İyi tamam, getiriyorum.
Çabuk kartlarımı getir bana.
Temizle.
Değiştir şunu açsın.